Kaçıp gidelim ister misin? Kimselere laf anlatmak zorunda değiliz. Ne baban ne bizimkiler. Hiç kimse.
Çüş, oha!
Başar, ne oluyor?
Öğretmenim ben.
Sessizlik! Başar'cığım ne oldu? Niye kestin oyunu?
Öğretmenim Suzan oynamıyor ki ama. Ben gerçek öptü sandım.
Bir daha öyle kelimeler duymak istemiyorum ağzından, tamam mı? Şermin rahatsızlandı. Suzan da bir süreliğine yerine bakacak.
Özür dilerim öğretmenim.
Hadi şimdi kulise üzerine giy.
Tamam öğretmenim.
Saçmalamak aşkın doğasında mı vardı yoksa aşık olunca bir tek ben mi saçmalıyordum bilmiyorum. Ama küçükken bizi gülümseten saçmalıkların büyüyünce kızdırdığını hem kendi ailemden hem de o sıra yavaş yavaş moda olmaya başlayan boşanma davalarından, dağılan ailelerden dolayı gayet iyi biliyordum. Aşkı çikolatalı bir pastaya benzetiyordum o yıllarda. Çocukken bizi delicesine mutlu eden o lezzet, büyüdükçe kiminin bünyesine zarar veriyor, hiç kimse çocukluğundaki o büyülü tadı alamıyordu.
Afiyet olsun.
Zuhal kızımıza selamlar.
Söylerim, sağ olun.
Beni muhatap ettiğin şu insanlara bak, çadır kurmuş bir de ekmek satıyorlar. Allah'ım çıldıracağım. Bu bayinin sahibi nerede? Gerçi ortada pek bayi falan da kalmamış da.
Ablasıyım ben kızım, buyurun.
Çok güzel. Size denk geldiğim çok iyi oldu.
Ne için aramıştınız siz Zuhal'i?
Kocamı ayartan, yuvamı yıkan kardeşinden bahsedecektim. Ama nasip sizeymiş.
Bana bak. Sen önce bir edebinle konuş bakayım. Benim tepemi tasını attırma. Zuhal yapmaz öyle şey.
Ben küçük kardeşinizi kastediyorum, Zuhal'i değil.
Vahide'yi mi?
Adını bilmem ama o olduğundan çok eminim. Daha önce bu bayide de gördüm onu. Kocamı ayartıp boşanma davası açtırdı bana. Adliyeye kol kola gitmişler. Bir de oturup karşılıklı kahve içiyorlar. Gözlerimle gördüm. O Zuhal'e geldiğimi iletin. Ayça'nın annesi Seçil geldi dersiniz, o beni tanır.
Bir de bana ailemden uzak dur diyordu en son. Söyleyin ona. Bana ders vereceğini önce gitsin o ahlaksız kardeşini terbiye etsin. Duydun mu beni?
Abi, en iyi çıkma teklifi nasıl edilir?
Ne bileyim oğlum. Benimle çıkar mısın da olsun bitsin.
Uzaktan kumandalı arabamı getirsem. Naim dayım getirdiği vardı ya hani. Kablosuz. Antenine çıkma teklif kartını koysam. Sahnede e, ayağın dibine sürsem nasıl? Süper değil mi?
Başar ayarın yok mu oğlum senin? Evde babam yok diye anneme afra tafra yapıyorsun. Burada aşk meşk konuşuyorsun sadece. Ne iş?
Ne yapayım yani? Aşık olmak benim elimden sanki.
Hay aşkına da sana da. Kime çektin diyeceğim de orası da belli.
Sen ilk önce kendine bak. En azından ben tek bir kız seviyorum.
Başar bak elimin tersindesin bir vuracağım şimdi sana var ya. Saçma sapan konuşma. Neyse gel. Kızılay'a götüreceğim seni, direkt otobüse bineceksin tamam mı?
Sen?
Ben, benim bir işim var. Annem sorarsa Orkun abilerle gitti de. Tamam.
Bize yılbaşı çekilişi yapmadılar. Üst sınıfları yapıyorlarmış. Size yaptılar mı?
Ya, yaptılar. Fatih Moda'ya denk geldik.
Yabancı öğrenci mi var sizin sınıfta?
Yok lan, yeni gelen ruh hastası kız var ya. Kendi Türk ruhu Fransız. Notre Dame'da. Neyse saçma sapan konuştuk, hadi yürü ya.